Herkese merhaba, ben Araklon'dan Roman Pretender. Geçtiğimiz iki videoda ırklardan bahsettik ve insan, cüce, elf, gnome, buçukluk ve ejder doğanları geride bıraktık. Bugünse 3 tane farklı ırktan bahsedeceğiz. Yarı elfler, yarı orklar ve tieflingler. Yürüyüşündeki zerafet elfleri anımsatan, yapılı bedeni insanları anımsatan, saçı ve sakalı kesinlikle insanları anımsatan bu ırk iki farklı yoldan yürüyüp de hiçbirinin istikametini seçmeyen bireylerden oluşur. Onların insanların ve elflerin en iyi özelliklerinden oluştuklarını söyleyenler de vardır. İnsanlara özgü merak, pratiklik ve tutku ile elflerin duyuları, doğaya karşı olan sevgileri ve sanatçı yapıları sanki aynı kaba koyulup yoğrulmuşlar. Eğer ki bir yarı elf insan toplumunda yaşamayı tercih ederse sahip olduğu kutsama lanet karışımı uzun ömrümden ötürü ondan daha kısa ömürlü olan sevdiklerine zamanın çok iyi davranmadığına şahitlik etmek zorundadır. Öte yandan kendileri çok daha uzun yıllar genç kalacaklardır. Elf toplumlarında yaşamayı tercih eden yarı elflerse kendi akranları henüz çocuk yaştayken, çocuk yapıdayken kendileri tam anlamıyla yetişkinliğe ulaşırlar. İnsan toplumları onları elf gibi görürken elflerin gözüne de sanki insanmışlar gibi gözükürler. Elf ebeveynlerine nazaran sakal ve bıyık sahibi olabilen erkek yarı elfler zaman zaman bunu elf görünümlerini, çehrelerini kapatmak için kullanmayı tercih edebilirler. Sürekli tıraş olmayı tercih eden bir yarı elf ise daha çok elf gibi görünmeyi tercih ediyor olabilir. İki yoldan da yürüme yetisi olup hiçbirinde kesinlikle tutunmayan, belki de zaman zaman tutunamayan bu ırk toplumlarda kendine eğer bir yer bulamazsa münzevi bir yaşamı tercih edip kendini doğaya verebilir. Veyahut da aynı kendileri gibi toplumun tam anlamıyla parçası olamamış olan farklı bireylerle bir araya gelip onlarla gezgin bir hayat tarzını tercih edebilir. İnsan diyarlarındaki şehirlere rahatlıkla seyahat edebilen bu yarı elfler, elf toplumları ve elf kasabaları ve şehirleri bu kadar rahatlıkla erişimleri altında değildir. Zaman zamansa kendilerini şüphesiz bir şekilde en iyi anlayan diğer yarı elflerle zaman geçirmeyi tercih edebilirler. Şimdi ise gelelim ırksal özelliklere. Bütün yarı elfler karizma becerilerine +2 alırlar. Ayrıyeten seçecekleri herhangi iki beceriye de +1 alırlar. Aynı insan ebeveynleri gibi yaklaşık olarak 20 yaşlarında yetişkinliklerine ulaşan bu ırk onlara nazaran çok daha uzun bir ömre sahiptir. Birçok yarı elf 180 yaşını görebilir ve hatta ve hatta bu yaşın üzerine kadar bile yaşayabilir. Orta cüsseli olarak kabul görürler ve yapı olarak, bedensel yapı olarak insanlara bir hayli yakındırlar. Her tursa 30 fit hareket hakkına sahiplerdir. Elf ebeveynlerinden gelen ve genlerinde olan bir özellikleri ise geceleri ve karanlıkta görebilme yetileridir. 60 fite kadar olan bir mesafede loş ışıkta sanki güneş varmışçasına görürler ve zifiri karanlıktaysa sanki loş ışık varmışçasına ancak gri'nin tonlarını göreceklerdir. Aynı elf ebeveynleri gibi charm kategorisinde onlara karşı yapılacak olan büyülere karşı atacakları kurtarma zarlarında avantajlı olacaklar. Seçecekleri herhangi iki hünerde uzmanlıkları vardır. Ayrıca de ortak dili, elf dilini ve seçecekleri ekstra bir dil kullanarak konuşup yazabilirler. Şimdi ise geldik başka bir ırka, yarı orklar. İnsanlar ve orklar arasında zaman zaman hayatta kalma çabasından, zaman zamansa ortak bir düşmana karşı müttefiklikler oluşturulur. Bu müttefiklik dönemleri doğan çocuklar yarı orklardır. Yarı ork, yarı insan. İnsan ebeveyninden gelen genleri ağır basan bir yarı ork, daha medeni olan insan ve farklı ırkların şehirlerinde ve toplumlarında yaşamayı tercih edip kendini bu toplumlarda kanıtlamaya çaba gösterirken, bazen de ork ebeveynlerinden gelen savaş tutkusu ve arzusu ve becerisi ağır basar. Bu sayede ork toplumlarında, kabilelerinde yaşayan bazı yarı orklar, safkan orklara nazaran farklı özelliklere ve yetilere sahip oldukları için bu toplumlarda farklı başarılar gösterebilirler. Hatta ve hatta kabilelerin başındaki şefler bile olabilirler. Yarı elflere nazaran yarı ork olan bir bireyin etnik yapısını tahmin etmek çok da zor değildir. Açık alnı, kuvvetli çenesi ve kendisini bütün diğer ırklardan farklılaştıran diş yapısıyla bir yarı ork daha çok ork ebeveynine benzeyecektir. İnsanlardan ve yarı elflerden daha uzun olan bu ırk, geniş yapıları ve her an dövüşe hazır olan kaslarıyla düşmanlarına dehşet saçarlar. Kimi yarı ork için geçmişten gelen yaralar bir onur meselesiyken gittiği her yerde bunları herkese gösterirken, kimisi ise bu yaralarını ömür boyu saklamayı tercih ederler. Öyle ki kimi yaralar savaşta galip gelmenin vermiş olduğu gururu yansıtırken, kimisi ise kölelik yıllarının bir hatırlatıcısı olacaktır. Doğaları gereği illa kötücül bireyler olacaklar diye bir şart yoktur. Ancak dövüş sırasında hissettikleri öfke içlerindeki asi ruhu harekete geçirir. Yarı orklar çok kuvvetli duygulardan beslenirler. Bu duygular onların yalnızca kalplerini ve zihinlerini değil, aynı zamanda bedenlerini de etkilerler. Bir hakaret bütün bedenini ve cildini asit gibi yakarken, kalbi kırık olan bir yarı ork kesinlikle güçten düşecektir. Keyiflendikleri zaman coşkulu kahkahalara boğulurken gürültülü bir şekilde şarkılar söyleyip çılgınca dans ederler. Çoğu zaman sinirlerine hakim olamazlar. Ayrıyeten kendileri yerine yumruklarının konuşmasını tercih ettikleri için bu bireyleri zaman zaman sokak aralarında, zaman zamansa hanlarda kavga ederken görebiliriz. Yaşamlarının çoğunu ork kabilelerinde geçiren bu ırk, bütün ırklar arasında en çok insanların olduğu toplumlarda kabul görür. Barbar insan kabilelerinde kendini kanıtlayıp yer edinmiş yarı orklar olabileceği gibi, büyük şehirlerin varoşlarında kuvvet ve dayanıklılıklarını kullanaraktan hayatta kalan yarı orklar da olabilir. Yarı orklar kuvvet becerilerine +2 alırken dayanıklılık becerilerine +1 alırlar. Yetişkinliğe 14 yaş itibariyle ayak basarlar ancak insan ebeveynlerine kıyasla çok daha kısa bir ömür geçirirler. Eğer ömürlerinin sonuna kadar yaşamayı başarabilirlerse 75 yaşın üstünü gören yarı ork sayısının bir hayli az olduğunu görürüz. Orta cüsseli olarak kabul görürler. İnsan ve yarı elfe nazaran bir nebze daha uzundur. Ancak aynı onlar gibi her tur 30 feet hareket etme hakkına sahiptir. Ork ebeveynlerinden gelen bir özellik olan karanlıkta görme yetilerinden ötürü 60 feet'e kadar olan mesafede loş ışıkta sanki günlük güneşlikmiş gibi görürler ve zifiri karanlıktaysa loş ışık gibi görürler. Korkutucu görünümlerinden ötürü bütün yarı orklar gözdağı hünerinde uzmanlığa sahiplerdir. Bedensel ve zihinsel dayanıklılıklarından ötürü dövüş sırasında yaşam puanları sıfıra düşerse şuurlarını kaybetmezler ve yalnızca yaşam puanları 1'e düşer. Bu şekilde dövüşmeye devam ederler. Bu özelliklerini de uzun moladan uzun molaya yalnızca bir kez kullanabilirler. Dövüş sırasında vahşi hayvanlar gibi dövüştükleri için atacakları herhangi bir kritik saldırıda kritik saldırının ekleyeceği ekstra saldırının yanı sıra Bir adet daha saldırı zarı kazanır. Ayrıca de ortak dili ve yine cüce alfabesini kullanan ork dilini konuşmayı bilirler. Şimdi ise son ırkımız olan Tieflinglerden bahsedeceğiz. Yüz ve beden yapıları her ne kadar insanınkine bir hayli benzese de alınlarının ortasından yükselen boynuzlarıyla, kızıla kaçan derileriyle, pençeye benzeyen parmakları ve kalın kuyruklarıyla köşeyi döndükleri anda sorgulayıcı ve şüpheci bakışlarla karşılaşırlar. Atalarının günahlarını kanındaki lanetle ödeyen ve çocuklarına ayrıca torunlarına aktaracak olan tieflingler birçok girdikleri toplumda istenmeyen bireylerdir. Dışarıdan bakanlar dış görünümlerine o kadar takılırlar ki tieflinglere söz hakkı bile vermeden çoğu zaman yargılarını tamamlarlar. İşte bu yüzden farklı birçok toplumda yaşayan tieflinglerin kendilerini suç yaşamına atmaları işten bile değildir. Madem herkes beni iblis olarak görüyor, ben de iblis olurum şeklinde düşünen birçok tiefling varken toplumdan bir nebze bile olsa saygı görmüş olup kendini o topluma kanıtlamaya çalışan tieflingler de tabii ki mevcuttur. Öyle ki karşısındakine kolay kolay güvenmeyen bir tiefling, ona karşı gösterilebilecek olan bir itimat karşısında sadık bir dost ve yoldaş haline gelebilir. Tieflinglerin mekaniksel özelliklerine gelecek olursak, zeka becerilerine +1, karizma becerilerine ise +2 alırlar. Genel olarak insanlarla benzer gelişim süreçlerini atlatan tieflingler çoğunlukla onlardan birkaç yıl daha fazla yaşarlar. İnsanlar ve yarı elflerle aynı boyutta olan tieflingler orta cüssede olarak nitelendirilirler. Her tur 30 fitlik bir hıza sahip olan bu ırk, infernal alevin hediyesiyle birlikte loş ışıkta 60 feet'e kadar olan mesafede sanki günlük güneşlikmiş gibi görürken bir yandan da zifiri karanlıkta sanki loş ışık varmışçasına görecektir. Sahip oldukları farklı bir hediye ise alevlere karşı olan dirençleridir. Bu da alev saldırılarının yalnızca yarı hasarını alacakları anlamına gelecektir. Birinci seviye itibariyle Thaumaturgy cantrip'ini bilirler. Üçüncü seviye itibariyle Hellish Rebuke büyüsünü günde bir kez olmak koşuluyla sanki level 2 yani ikinci seviyeden bir slot kullanırmışçasına yapabilirler. Beşinci seviyeye ulaştıklarında ise Darkness büyüsünü yine günde bir kez olmak koşuluyla yapabilirler. Bütün bu büyüler için kullandıkları, baz aldıkları beceri ise karizmalarıdır. Ayrıyeten ortak dili ve infernal dili konuşurlar. Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Son 3 videoda 9 adet oyuncunun el kitabında yer alan ırkları tartıştık. Umarım ki bu konuya biraz ışık tutabilmişimdir. Bir sorunuz varsa lütfen bana sormaktan çekinmeyin. Yorum bırakmaktan çekinmeyin lütfen. Bana araklon.com'dan, YouTube'dan, Discord'dan ve Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.